Selamun aleyküm sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Gelin beraber ıspanaklı gözleme yapalım. Burada yarım paket kuru mayam var. Bismillahirrahmanirrahim. Burada bir tatlı kaşığı tuzum var. Burada bir yemek kaşığı şekerim var. Bismillahirrahmanirrahim. Burada yedi sekiz bardak da unum var sevgili arkadaşlar. Harmanlayalım. Hoş gelmişsin, sefalar getirdiniz sevgili arkadaşlar. Evime, mutfağıma, kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz sevgili arkadaşlar? İnşallah iyidirsiniz. Allah sağlık, sıhhat versin. Şimdi benim biraz ayranım var. Ben ayranla yoğuracağım sevgili arkadaşlar. Hamurumu böyle yoğurdum sevgili arkadaşlar. Ele yapışmayan bir hamur. Biraz dinlensin. Ben ayran ayranım vardı. Ayranla yoğurdum sevgili arkadaşlar. Yani ayran falan, yoğurt, süt şart değil sevgili arkadaşlar. Benim ayran vardı, ayranla yoğurdum. İstersen süt de koyabilirsin, istersen su, tuz. Biraz maya koydum böyle biraz yumuşak olsun diye sevgili arkadaşlar. Biraz dinlensin içini hazırlayana kadar. Bismillahirrahmanirrahim. Soğanımı böyle doğradım sevgili arkadaşlar. Soğanım yumuşayana kadar kavuracağım. Ben bol soğanlı, bol soğanlı güzel oluyor gözleme sevgili arkadaşlar. Ispanaklı gözleme. Ben elimle doğradım sevgili arkadaşlar. Robotta çekme, robot sulandırıyor. Robotta çekilen soğanlar acı oluyor sevgili arkadaşlar.
İlk defa benim videolarıma denk gelmişseniz sevgili arkadaşlar, abone tamamen ücretsizdir. Zil sesini açarsanız bildiriler size gelir. Desteklerinize ihtiyacımız var sevgili arkadaşlar. Hep beraber büyümek için birbirimize destek olalım. Birbirinin videolarını sonuna kadar izleyelim. Sevgili arkadaşlar. O yorumlarınız için, beğenileriniz için, izlemeleriniz için hepinizden Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyorum hepinize sevgili dostlar. Biraz daha kavrulsun soğanımız. Soğanımız bu kadar yeterlidir. Altını söndürelim. Tatlı toz biberi atalım. Biraz da ev yapımı pul biberi atalım. Baharat olarak bu kadar atacağım sevgili arkadaşlar. Siz arzunuza göre farklı baharatlar da atabilirsiniz. Salça koyabilirsiniz. Biraz da tuz atalım. Tuzumuzu da soğana atalım. Burada da ıspanağımız var. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle ıspanağımız biraz sıcak. Soğanımızın sıcağıyla sönsün. Ben ıspanağımı çiğ yapıyorum sevgili arkadaşlar.
Maşallah hamurum böyle mayalanmış sevgili arkadaşlar. Yarım paket maya koymuştum. Sıcak suyla da maya yoğurunca bir havasını alalım. Böyle bezelerimi aldım sevgili arkadaşlar. Şimdi üstünü kapatacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Böyle gözlemelerimizi açalım sevgili arkadaşlar. Böyle arasına da biraz bir miktar da yağ sürelim.
Böylelikle hepsini açacağım. Ondan sonra pişireceğim sevgili arkadaşlar. Böyle hepsini açtım sevgili arkadaşlar. Şimdi bunları pişireceğim. Böyle. Tavamı ısıttım. İsterse yağ sürebilirsiniz. İsterse sürmeyebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ama yapmanızı tavsiye ederim. Patatesle de olur, kıymalı da olur, peynirle, lorla, çökelekle, hangisini arzu ediyorsanız, hangisini seviyorsanız onunla da yapabilirsiniz. Bu ıspanağın içine lor, çökelek, peynir de katabilirim. Ben sade tercih ettim.
Harika gözlemelerimiz oldu sevgili arkadaşlar. Gözlemelerim bitti sevgili arkadaşlar. Böyle canı çekenler buyursun. Böyle katları da böyle incecik sevgili arkadaşlar. Böyle. Yapıp denemek isteyenlere ellerine sağlık, afiyet, şifa olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah emanet olun.